And drift away.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Hemen şu şeyi duyurayım. Beta çekilişi var arkadaşlar. Videonun altına koyacağım zaten. Gleam.io herhalde. Şöyle yazılıyor tabi. Gleam.io böyle koyacağım videonun altına, yoruma da atarım. Bunların çekilişi var TekMetin2'de işte en çok puanla sistem çalışıyor. Zaten anlarsınız. Orada görevler veriyor size, yapıyorsunuz, puan veriyor. Şu birinciye şunu vereceğim. Yok, birinciye zırhı vereceğim. İkinciye bunu. Üçüncüye de bunları vereceğim. Yani beta çekilişi artı 9. Şimdi arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz? Teoman'dan bonus emişi. Aynen. Şuradan 43 ortalama yayı da yedireyim de gözüm açık gitmesin. Bu ne lan, bok gibi oluyormuş. Neyse yedir. Siktir ya, ben onu artı bir bastım yalnız. Neyse sıkıntı yok benim için. <clears throat> İyi, 8 ortalama oldu. Şimdi gittim kostümü değiştirdim. Ay yıldız aldım. Sikten soktan kostümleri kullanmayayım dedim. Gittim aldım. Şimdi gidip biraz metin keseceğim. Siktir ya, 65 level olman lazım diyor. Nice. Mutlu abi. Tanımıyorum ki. Şimdi olmadı şunları da veririz ya. Şuradaki çeliği meliği. Lazım olursa hallederiz yani. Benim ışınlanma yüzüğüm burada değil mi? Aynen. Şimdi nerede metin kessek? Doymavan'da metin vardır ya. Orada keselim. Aynen, çok metin var. Şöyle inattan şunu yap. Simya da yok bu arada. <laughs> Bir tane var. Hepsini sattım. Satacaktım normalde itemleri şuradaki. Betaları falan da. Baktım öyle. Yani hepsini satsam piyasa batmış. Hepsini satsam hep top 10 lira falan edecek.
Yani o yüzden ben de satmak istemedim. Çekilişle vereyim dedim. Yararımız olsun oynayan arkadaşlar için. Çekilişe de katılmayı unutmayın aşağıdan. Bu sefer yorum falan yazmayacağınız. Öyle zor oluyor çünkü ben de bayağı bir şey yaptım da. Denedim. Yani dün o kadar ismi ben zar zoruna yazdım hani. O yüzden ben dedim böyle bir şey yapayım. Siteden direkt işi olsunlar. Daha iyi olur benim için. Ben yeni PP geçene kadar ben buradayım. Tamamdır. O yüzden yani çekilişe katılmayı sakın unutmayın. Bakın iyi bir çekiliş. Oynayanlar katılsın bir de. Oynamayacaklar katılmasın bence. Siz bilirsiniz gene de. Yani bayağı bir zaten bunlarla bayağı bir item dizersiniz. Şöyle itemleri de göstereyim de. Sıkıntı olmaz ya bunlarda. <clears throat> Bakalım. Şimdi şunları da basayım. Okey. Tamam, şunları da bas. Tamam, artık daha fazla vururuz. Şöyle yak havayı. Şuna da vur. Aynen, artık 7K vuruyoruz. Şöyle de bir mevzu, vallahi senin için başladım, artık sen de bir yardım edersin bize canım kardeşim. Yardım için mesaj atmayın abi ya. Mesaj atıyorlar Face'ten. Selamun aleyküm kardeşim, aleykümselam. Çok seviyorum işte seni diyor. Yok şöyle diyor, yok böyle diyor. Abi item verir misin diyor. Ben ne anladım ki bu sevgiden amına koyayım. Açık açık bana diyorsun ki abi diyor, ben diyorsun yardım etmen için ekledim seni. Böyle böyle dedim diyorsun yani. Ne bileyim amına. Hani şey için yapmayın ya böyle. Şu kamerayı da bir düzelteyim bir dakika. Heh, tamam. Kamera mikrofonu kullanıyorum bu arada. Burada birkaç item için mi? Aynen. <clears throat> Şuradaki metni de keseyim de. Bu bölüm son bölüm arkadaşlar bir de. O yüzden. Nice. <clears throat> Level atlasın mı yaşar? Yüzük varsa atla, yüzük yoksa atlasın çar. Varmış, atlamaz. Fazla paylaş falan deme, gözünü seveyim. Olacak maalesef. Herhalde yaparız yani. Bilmiyorum ya. Videoyu renderleyeyim de.
Şöyle bir de affınıza sığınarak şuradan bir ekran alıntısı alayım. Sonra küçük resim yaparken sıkıntı oluyor, biliyor musunuz mu? Şöyle mesela. Heh, güzel, şimdi şöyle alalım. Güzel, aldım ekran alıntısı da. Sevmez yeni fazla duvarımda öyle bir şey. Anladım. Büyük birisi bu arada. O yüzden öyle diyor şu an. Şu ekran alıntısında ben ne yapayım? Kaydedeyim şeye. Okey. Metin var mı? Metin nerelerde çıkıyor ya burada? Neye basıyorsun? Metinler gözükmüyor. Bir sıkıntı burada. Herkes vadide kesiyor bu arada. Para kasacaksanız 45. Yok, 35 level çar yapın. Rubinum'daki gibi. Orada para kasarsınız rahat. Vadide. Vadide 45'lik metinler var. Orada Efsun nesnesiymiş, kormuş falan. Onları kasacaksınız. Dur ya. Neyse. Yandı. Bu arada bu da buradaymış. Ne oluyor? Tamam. Troll müsün ama? <laughs> Aynen. Dur şimdi. Kes kes kes. Vur vur vur. Lag var amına koyayım oyunda gene. Ne çıktı? Oba vaş. Almadan gidiyorum ya. Zaten oyunu bırakıyoruz. Hala metin kesiyoruz. Aç şunu. Vur vur vur. Şunun üstüne bin. Ben niye bu kadar az vuruyorum? Daha yeni fazla vuruyordum. Şunlar bitti değil mi? Bunu vuralım şöyle, basalım. Bir de petit çağır. Aynen. Okey koleksiyon 23 tane olmuş lan, bir tane oynamadan çıkmam oyundan. Aha buldum. Şunu al, şunu al. Şunu al, tamam. Ye bebeğim. Okey de oynayalım da. Son olarak da çıkalım oyundan. Evet. 1 at. 4 at. Mecburen 5 atmam lazım. Siktir ya. 6, 7, 8 yaptık. 6, 7, 8. Şöyle yapak mecburen. Puan puandır abicim. 1 at. 6, 7, 8. Oh, gümüş yaptık. Bir de 5 olsaydı. Çat. Çiçek sandığı çıktı. Bu kadar basit miydi ya? Video. Aynen videoda. Yazamıyorum ki.
Okey, kart seti satılır diyor. Hiçbir bok çıkmıyor, almayın. Ha, şurada metin buldum. <clears throat> Oğlum metinler aşağı doğru çıkıyor. Buradan iniyor mu acaba? Merak ettim, ineceğim şimdi. Dolunay düştü sonunda. 15 M'den kor satılır diyor. Kor zaten pahalı ya, 13-14 M. Hani kor satarak para kasabilirsiniz. <clears throat> Öyle ya, öyle yani. Şuradan da okey koleksiyon kartı. Bir şey çıktı mı? Hep kart düşüyor ya. Ha iniyor. Oha lan, VH açtı lan. Valek. Neyse şurada hemen kesek şunu da videoyu kapatacağım. Fazla uzun olmasın. Bu ne? Artı basma çıkıyor. İyi, hoş, güzel. Aynen. PvP teklif gelirse geçerim ya. Teklif gelmezse geçmem öyle. Hani reklam için mesaj atıyorlar. Fiyat söyle diyorlar. Hani diğer YouTuber'lar benden kat kat fiyat söylüyor. Ben az söylüyorum. Yok işte indirim olmaz mı? Şey olmaz mı? Paraya ihtiyacım olmasa zaten reklamı hiç almam abicim. Hani kimse anlamıyor ki kimsenin halinden. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Çekilişe katılmayı unutmayın. Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Hemen şu şeyi duyurayım. Beta çekilişi var arkadaşlar. Videonun altına koyacağım zaten. Gleam.io herhalde. Şöyle yazılıyor tabi. Gleam.io. Böyle koyacağım. Videonun altına, yoruma da atarım. Bunların çekilişi var. TekMetin2'de işte en çok puanla sistem çalışıyor. Zaten anlarsınız. Orada görevler veriyor size. Yapıyorsunuz, puan veriyor. Şu birinciye şunu vereceğim. Yok, birinciye zırhı vereceğim. İkinciye bunu. Üçüncüye de bunları vereceğim. Yani beta çekilişi artı 9. Şimdi arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz? Teoman'dan bonus emişi. Aynen. Şuradan 43 ortalama yayı da yedireyim de gözüm açık gitmesin. Bu ne lan, bok gibi oluyormuş. Neyse yedir. Siktir ya, ben onu artı bir bastım yalnız.
Neyse, sıkıntı yok benim için. <clears throat> İyi, 8 ortalama oldu. Şimdi gittim kostümü değiştirdim. Ay yıldız aldım. Sikten soktan kostümleri kullanmayayım dedim. Gittim benim için. Yeni PvP geçene kadar ben buradayım. Tamamdır. O yüzden yani çekilişe katılmayı sakın unutmayın. Bakın iyi bir çekiliş. Oynayanlar katılsın bir de. Oynamayacaklar katılmasın bence. Siz bilirsiniz gene de. Yani bayağı bir zaten bunlarla bayağı bir item dizersiniz. Şöyle itemleri de göstereyim de. Sıkıntı olmaz ya bunlarda. <clears throat> Bakalım. Şimdi şunları da basayım. Okey. Tamam, şunları da bas. Tamam, artık daha fazla vururuz. Şöyle yak havayı. Şuna da vur. Aynen, artık 7K vuruyoruz. Şöyle de bir mevzu, vallahi senin için başladım, artık sen de bir yardım edersin bize canım kardeşim. Yardım için mesaj atmayın abi ya. Mesaj atıyorlar Face'ten. Selamun aleyküm kardeşim, aleykümselam. Çok seviyorum işte seni diyor. Yok şöyle diyor, yok böyle diyor. Abi item verir misin diyor. Ben ne anladım ki bu sevgiden amına koyayım. Açık açık bana diyorsun ki abi diyor, ben diyorsun yardım etmen için ekledim seni. Böyle böyle dedim diyorsun yani. Ne bileyim amına. Hani şey için yapmayın ya böyle. Şu kamerayı da bir düzelteyim bir dakika. Heh, tamam. Kamera mikrofonu kullanıyorum bu arada. Burada birkaç item için mi? Aynen. <clears throat> Şuradaki metni de keseyim de. Bu bölüm son bölüm arkadaşlar bir de. O yüzden. Nice. <clears throat> Level atlasın mı yaşar? Yüzük varsa atla, yüzük yoksa atlasın çar. Varmış, atlamaz. Fazla paylaş falan deme, gözünü seveyim. Olacak maalesef. Herhalde yaparız yani. Bilmiyorum ya. Videoyu renderleyeyim de. Şöyle bir de affınıza sığınarak şuradan bir ekran alıntısı alayım. Sonra küçük resim yaparken sıkıntı oluyor, biliyor musunuz mu? Şöyle mesela. Heh, güzel, şimdi şöyle alalım. Güzel, aldım ekran alıntısı da. Sevmez yeni fazla duvarımda öyle bir şey. Anladım. Büyük birisi bu arada. O yüzden öyle diyor şu an. Şu ekran alıntısında ben ne yapayım? Kaydedeyim şeye.
Okey. Metin var mı? Metin nerelerde çıkıyor ya burada? Neye basıyorsun? Metinler gözükmüyor. Bir sıkıntı burada. Herkes vadide kesiyor bu arada. Para kasacaksanız 45. Yok 35 lira çar yapın. Rubinum'daki gibi. Orada para kasarsınız rahat. Vadide. Vadide 45'lik metinler var. Orada Efsun nesnesiymiş, kormuş falan. Onları kasacaksınız. Dur ya. Neyse. Yandı. Bu arada bu da buradaymış. Ne oluyor? Tamam. Troll müsün ama? <laughs> Aynen. Dur şimdi. Kes kes kes. Vur vur vur. Lag var amına koyayım oyunda gene. Ne çıktı? Oba vaş. Almadan gidiyorum ya. Zaten oyunu bırakıyoruz. Hala metin kesiyoruz. Aç şunu. Vur vur vur. Şunun üstüne bin. Ben niye bu kadar az vuruyorum? Daha önce fazla vuruyordum. Şunlar bitti değil mi? Bunu vuralım şöyle basalım. Bir de petit çağır. Aynen. Okey koleksiyon 23 tane olmuş lan, bir tane oynamadan çıkmam oyundan. Aha buldum. Şunu al, şunu al. Şunu al, tamam. Ye bebeğim. Okey de oynayalım da. Son olarak da çıkalım oyundan. Evet. 1 at. 4 at. Mecburen 5 atmam lazım. Siktir ya. 6, 7, 8 yaptık. 6, 7, 8. Şöyle yapak mecburen. Puan puandır abicim. 1 at. Aldım. Şimdi gidip biraz metin keseceğim. Siktir ya, 65 level olman lazım diyor. Nice. Mutlu ben. Tanımıyorum ki. Şimdi olmadı şunları da veririz ya. Şuradaki çeliği meliği. Lazım olursa hallederiz yani. Benim ışınlanma yüzüğüm burada değil mi? Aynen. Şimdi nerede metin kessek? Doyma Van'da metin vardır ya. Orada keselim.
Aynen çok metin var. Şöyle inattan şunu yap. Simya da yok bu arada. <laughs> Bir tane var. Hepsini sattım. Satacaktım normalde itemleri şuradaki. Betaları falan da. Baktım öyle. Yani hepsini satsam piyasa batmış. Hepsini satsam hep top 10 lira falan edecek. Yani o yüzden ben de satmak istemedim. Çekilişle vereyim dedim. Yararımız olsun oynayan arkadaşlar için. Çekilişe de katılmayı unutmayın aşağıdan. Bu sefer yorum falan yazmayacağınız. Öyle zor oluyor çünkü ben de bayağı bir şey attım da. Denedim. Yani dün o kadar ismi ben zar zoruna yazdım hani. O yüzden. Ben dedim böyle bir şey yapayım. Siteden direkt şey olsunlar. Daha iyi olur.